Rügenler Joshua Beset bugün GTA 5 mod tanıtımlarını arkadaşlar yeni bir bölümle karşınızdayım ve bu bölümde gördüğünüz gibi Flash V2 modunu tanıtacağız arkadaşlar ve V2 modu cidden çok çok daha güzel yani şu kostüme bakın, kostümden bile daha güzel olduğu bence çok belli oluyor. Beni mutlu etmek, destek için de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Gelsin güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Flash'ı da arkadaşlar böyle çıldırtabilirsiniz ve ne kadar çok çok like gelirse o da o kadar hızlanacak arkadaşlar. Öncelikle hemen kostümü inceleyelim. Kostüm arkadaşlar büyük ihtimalle sezon 2'den ki kostüm ve eski kostüme göre bence çok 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 daha iyi ve hani eskiden göbeği vardı Flash'ın, şimdi bunda arkadaşlar göbeği yok ama ben suçlularla kapışırken maalesef ateş ettiler ve arkadaşlar bazı kostümde yaralı yerler var. Onlar da zaten birazdan hızlı bir şekilde iyileşecektir diye düşünüyorum. Öte yandan V1'e göre arkadaşlar daha hızlıyız. Hatta şöyle bir teste başlayalım istiyorsanız. Birazcık da şehrin dışında başlattım videoyu. Bakalım ne olacak. Başlıyoruz. Dediğim gibi de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Evet, hızlanmaya başlayalım arkadaşlar. Bakalım arabalarla vs atalım. Arabalar mı yoksa Flash mı? Zoom modunda arkadaşlar izlemeyi unutmayın yani. Bundan önce de Flash'ın baş düşmanı olan Zoom'u tanıtmıştık arkadaşlar. O da yaşayan en hızlı insan diyorlar ama tabi o kötü olduğu için diğer Speed Star'ların arkadaşlar hızlarını çalarak hızlanıyor. Flash ise kendisi emeği kasarak yapıyor ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir hızlıyız ve uçuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, slow mod açacağım birazdan çünkü şehirde kontrol etmesi çok ama çok zor oluyor. Şöyle slow mod açalım, bakın. Ne kadar masum bir insan arkadaşlar ama aslında gerçekten masum değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bir hain abi. Ve haine böyle uçan tekme attık abi. Oha, adama bildiğiniz uçan tekme attık. Adam hala yaşıyor. Hala yaşıyor. Gel lan buraya, gel gel pislik. Al geber. Ver öldü lan adam. Adam öldü. Hızlı bir şekilde gelirseniz arkadaşlar zaten adamlara da hiç yumruk atmanıza gerek kalmıyor. Şöyle bir vurduğunuzda adam gördüğünüz gibi takla atıyor. Aslında yani o kadar hızlı gidiyoruz ki vuruyoruz arkadaşlar ama pek anlaşılmıyor olabilir yani. Bakın şöyle bir adama yine bir uçuralım yerlerde. Yazık lan adama. Niye ben böyle kötü birisi oldum ki? Ben insanlara yardım ediyordum, insanları kurtarıyordum ama şimdi kötü olduk arkadaşlar. Her neyse devam edelim. Mesela ne yapalım biliyor musunuz? Bence ileride büyük binalar var biliyorsunuz Central City'de. Oradaki arkadaşlar şeylere tırmanalım. Duvarların üstünde tırmanalım. İlerliyoruz oralara doğru. Evet, inşaatlı yere geldik. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ben göremiyorum. Aa, insanı kurtaracağız. Evet, insanları kurtaracağız arkadaşlar. İşte bu, ben iyi bir insanım. Bunu yapmak istiyordum ben de. Allah, adamın kafasına neler düştü. Tamam bekle. Kurtaracağım seni amca. Geliyor, Flash geliyor. İnsanları kurtaran dünyanın en hızlı insanı geliyor. Tamam, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Dur. Bunları ben nasıl iktirebilirim biliyor musun? Hadi hızımla iktirebilir miyim bunları arkadaşlar? İktiremiyorum, iktiremiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Hayır hayır. Çekmeyi kullanmadan yapabilirim bunu. Hadi hadi. Hadi Flash. Hayır.
Tamam, dur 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 arkadaşlar, böyle olmayacak, böyle olmayacak. Tamam, seni başka bir türlü kullanacağım. Seni aklımla kurtaracağım bu sefer, evet. Hem hızlıyım hem de akıllıyım. Tamam, bekle bekle, alıyoruz arkadaşlar. Kepçeyi hemen alalım. Bunun adı kepçe miydi bilmiyorum. O kadar hızlıyız, bizi kepçe kullandırıyorlar. Vallahi hiç yakışmadı. Flash kepçeye bindi, evet, tır şoförü. Tamam şimdi abi bu adamı nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt bunları kepçeyle galiba çekeceğiz yani. Adamı kurtaralım. Tamam. Hadi abi gel artık. Artık çıkabilirsin herhalde, değil mi? Dur şu kepçeyi de çekelim. Araba patlayacak, araba patlayacak. Hızlı olmamız lazım. Çık. Çık. Patlaması bir şey değil. Kaç. Kaç, seni kurtarman lazım. Kaçtım, ne yapıyorsun abi, kaç. Koş. Koş koş koş. Aferin aferin, kurtuldun sen de valla hızlısın benim kadar olmasa da. Nasıl kurtardım ama seni? Minnettar ol lan bana. Teşekkür et bana. Teşekkür et. Teşekkür et. Teşekkür etmedi, öldürdük. <laughs> Kurtardığımız adamı öldürdük. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle çılgın şeyler de yapabilirsiniz yani flash moduyla. Bunu hiç beklemiyordum bunu hiç beklemiyordum arkadaşlar. Planımın dışında bir şey oldu bu. Ama güzel oldu yani. Bir tane insanı kurtardık ve sonra da teşekkür etmediği için öldürdük yani. Bu da garipti birazcık. Evet, burada da hamburger falan satıyorlar arkadaşlar ama şu an aç değilim. Bak kıza yavşama ya sen de. Gelmiş bu da kıza yavşıyor arkadaşlar. Cidden çok ayıp. Mesela arkadaşlar hemen duvarlara tırmanma özelliğini göstereyim. Gördüğünüz gibi duvarlara böyle tırmanabiliyorsunuz ve hatta çok da tırmanırsanız arkadaşlar böyle uçabiliyorsunuz diyecektim ki yavaşladığım için uçamadım ve düştüm arkadaşlar maalesef. İleride belki duvarların içinden geçme özelliği falan da gelebilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz yani. Yaparlar mı? Yaparlar ama tabi birazcık zor yaparlar diye düşünüyorum. Dın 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 dın. Wow! Abi çok güzel ya. Baksanıza ne kadar güzel. Hadi şu karşıdaki binaya tırmanalım arkadaşlar. Hızlı ol. Hadi. Abi inşallah düşmem. Düştüm abi ama neyse. Çıkarım tekrar. Bunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkabilirim bence, bir dakika. Evet, çıkıyorum arkadaşlar, tamam. Orada bir tane daha büyük bina vardı. Ona tırmanmak istiyorum. Geliyorum bina. Geliyorum ve evet arkadaşlar şöyle açalım ki gelince hemen orada duralım arkadaşlar. Yoksa bildiğiniz uçuyoruz ve gelince hemen shift'ten arkadaşlar elimi çekeceğim. Geldik sanırsam. Çekeyim mi arkadaşlar? Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim abi. Çektim ama yine uçtuk. Lanet olsun. Dur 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 dur. Dur artık. Lanet dur. Lanet olsun, niye durmadın? Uçtuk abi, evet. Böyle uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hızınızı kontrol etmesi de tabii ki de gerçekten de çok ama çok zor oluyor. Of abi, kafasını çok kötü çarptı ama ya. Cidden bayağı bir kafasını kötü bir şekilde çarptı arkadaşlar. Şöyle bir şehri inceleyelim bakalım, bir suç falan var mı arkadaşlar? Varsa onları yok edelim. Hatta bir tane suçlu çağıralım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aynen. Bir tane suçlu çağırdık. Ama aşağı düştü abi. Öldü mü? Bilmiyorum. Neyse. Geliyorum, ben geliyorum. Flash geliyor. Binadan direkt atladık arkadaşlar. O suçluyu öldürmemiz lazım arkadaşlar. O iyi bir insan değil. Hemen kaçmadan onu öldürelim.
Nerede? Hangisi bu? Hangisi? Sen misin? Hangisi lan düşman? Bu arkadaşlar, aynen bu. Ve öldürdük arkadaşlar. Adam hiçbir şey yapamadan öldürdük. Polisler geliyor. Neden polisler geliyor? Ben yanlışlıkla kadını da öldürdük. Olamaz. Üzgünüm, özür dilerim. Zamanda geçmişe gidip seni de kurtaracağım. Hiç merak etme. Arkadaşlar yanlışlıkla kadını öldürdük ve polis geliyor şimdi. Bu ayıp ama o kadar yardım ettim. En ufak hatamda demek beni bitireceksiniz ha. Kusura bakmayın ama buna izin vermem polis amcam. Buna izin vermem. Artık kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Önüme çıkarsan öldürürüm seni. Ateş etme yoksa yok olursun. It's over mı? Not it's over. Not it's over. Ben bitti demeden bitmez. Ben bitti demeden bitmez. Arkadaşlar polislere kafa atamıyoruz yalnız, fark ettiyseniz. Neden böyle oluyor anlamış değilim. O zaman yumruklarımızı konuştururuz lan biz de. Abi bak bak kaçıyor. Kaçmasana. Kaçma abi, gel buraya. Şöyle bir ooo kafa attık. Hemen ateş ettiler. Hemen ateş ettiler. Aman abi dikkat. Dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat edelim. Hop. Yumruk atamazsın ki sen bana. Vurdular arkadaşlar, her yerimizden ateş ediyorlar. Bu polisler cidden ayıp etti bize. Al sana da böyle çenene vuralım bir tane. Sen de gel abi. Sen de gel. Sana da, sen de öl. Tamam, bu da öldü galiba. Artık kaçalım. Artık kaçalım. Polislerden kaçmamız lazım. Biçmiş diyor, bana küfür ediyorlar. Kaç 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 kaç. Daha fazla polis öldürmek istemiyorum. Daha fazla polis öldürmek istemiyorum. Gidin zoom'u mumu yakalayın. Niye bana saldırıyorsunuz? Ben insanları kurtarmak istiyorum sadece. Şöyle arkadaşlar arada sırada da dönemeçlerde falan da slow modacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı olduğunuz için de polislerden hızlı bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Hatta artık o kadar hızlıyım ki arkadaşlar bayağı hani kontrol zor oluyor. Ekran falan titriyor yani, sizler de birazcık garip görüyor olabilirsiniz. Hatta şehrin dışına çıkalım abi biz, değil mi? Hadi Türkiye'ye gidelim. Neyse dur. Ve aşağı düşüyoruz, evet. İlk başladığım yere geldim sanırsam. Ve polisler de hala oralarda beni arıyorlar. Ne? Helikopter çağırmışlar abi. Lanet olsun, yazıklar olsun size. Demek yaptıklarımın iyiliğini böyle mi ödeyecektiniz ha? Yazıklar olsun abi, sıkıştık sıkıştık. Sıkıştık ama bunu başarabiliriz. Kaçacağız kaçacağız, tekrardan kaçacağız. Hiç sorun değil de çok arkadaşlar havaya fırlıyor yani. Bu birazcık tabii kötü olmuş. Dağlardan hemen hızlı bir şekilde gidelim. Beni hiçbir zaman yakalayamazsınız. İsterse helikopter getirin, isterse UFO getirin. Hiçbir zaman beni yakalayamazsınız arkadaşlar. Gerçekte de böyle hızlı adamlar olsa cidden çok fena olurdu yani. Tabii ki de olmaz ama <laughs> olur diye de beklemeyin arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Suda koşmayı da göstereyim. Havada da sis var arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle de suyun üstünde koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ilk sezonlarda olmuştu galiba. Atom bombası mı? Atom bombası değil de başka bir nükleer bomba patlayacaktı. O da böyle koşa koşa o bombayı suya doğru götürmüştü. Flash'ı da ben bu arada izliyorum. İzlemeyenler için de arkadaşlar öneriyorum yani, güzel dizi. Çok hani öyle 10 üzerinden 10 değil ama güzel dizi yani, izlemeye değer arkadaşlar. Bakın hani beni görseniz ne olacak? Ateş edemezsiniz, yakalayamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız bana.
Benim tek yapmanız gereken peşimi bırakmak ve hayatınıza devam etmek. Abi şu an bayağı hızlandım arkadaşlar. Allah, çarptılar. Çarptılar. Of of of, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Araba çarptı. Durun, saklanalım burada. Saklanalım arkadaşlar. Aa, gördüler artık, çok geç. Neyse, kapışacağım lan sizinle. Tamam. Kapışacağım arkadaşlar sizinle ve hem de Cisco'nun arkadaşlar yaptığı özel silahla kapışacağım onlarla. Nerede lan yaptığı özel silah? Yokmuş. Bir dakika, o zaman hemen özel silah yollasın arkadaşlar bize. Özel silahımızla kapışacağız arkadaşlar onunla. Evet, Railgun. Bu benim özel silahım. Benim özel silahımla kapışacağım sizinle. Patlatırım lan her tarafa. Her yeri patlatırım. Özel bu dehşet bir silah. Sen tek başına kalmışsın. Gel gel gel. Seni tek tek de halledebilirim. Hop güle güle abicim. <laughs> Hop, bu arabayı hemen patlatalım. İşte budur. Bana aranmayacaktınız. Yanlış kişiyi seçtiniz. Büyük bir hata yaptınız abicim. Neyse, tüm hayranlarımı da bu şekilde kaybettiğimi bilmiyorum ama herhalde hala beni destekleyenler olacaktır arkadaşlar. Baksanıza, silahla bile psikopat bir şekilde koşuyor. Ama bunun arkadaşlar sonu iyi değil. Bunun sonu iyi değil. Bunlarla sonsuza kadar savaşamam. Bunlarla sonsuza kadar savaşamam. Geberin abi. Hepiniz geberin. Patlat. Baksanıza helikopter helikopter gelmiş. Al helikopter. Sen çok kaşındın. Seni de böyle patlatırlar arkadaşlar. Bu gerçekten de çok manyak bir silah arkadaşlar cidden. Özel Star Lab'de yapılan bir silah. Sadece bende bulunuyor. Çünkü ben Flash'ım. <laughs> Evet. Galiba polislerden de kurtulabiliriz şu an. Ne diyorsunuz? Evet, şuradan kurtulalım arkadaşlar. Aradan hemen sıvışalım ve artık gidelim diyecektim ki gördüler beni. Ama daha fazla sizinle uğraşmak istemiyorum. Çünkü ben kendi denklerimle uğraşacağım. Ben Zoom'la falan uğraşmak istiyorum abi. Sizler küçük insanlarsınız. Flash ise gerçekten de büyük bir insan. Başka da hani gösterebileceğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. O orada da Tony, oha. Baksana köpek gibi geliyorlar. Hadi hadi gel gel gel. Gelsen ne olacak lan? Arkadaşlar şu ev acaba size de şey benzemiyor mu abi? Tony Stark'ın evine benzemiyor mu cidden? Yenilmezler'deki Iron Man'in evine benzettim yani ben bu evi. Onun deniz kenarında böyle bir ev vardı buna benzer. Yani ben cidden buna bayağı bir benzetiyorum arkadaşlar yani bu evi. Buraya gelmişken de size bir evi tanıtsak mı? Kimse var mı la evde? Ama ben oyunu bitirdiğim için bu evin sahibini de arkadaşlar öldürmüştük yani en sonunda. Evet, buradan da spoiler verdim ama tabii çok bir şey olmaz. Zaten oyunu biliyorsunuzdur bitiminde. O zaman arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelin. Bu bölümde bak helikopter yine geliyorlar. Ben size gidin diyorum, siz geliyorsunuz. Tamam. İmzalayacağız arkadaşlar. Bir anlaşma yapacağız onlarla. Ve artık bir daha benimle uğraşmayacaklar. Ben de insanları kurtarmaya devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin abicim. Kolay gelsin hadi. Sizin işiniz de zor vallahi. Hiç özel gücünüz yok. Pompalı silahlarla da coşuyorsunuz. Hadi kolay gelsin. Ben seni hızlıca oraya götürebilirim bak. Hop hop götüreceğim abi. Sürükleye sürükleye falan ama yine de seni oraya götüreceğim, merak etme. Hop hadi abi bak. Hızlı bir şekilde çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi dağdan. Yani ben olmasam yavaş bir şekilde çıkacak ama öleceksin abi. Kan man çıkıyor senden. Hadi yürü, kendin yürü artık. Hadi koş abi. Arkadaşınızı hızlıca çıkartmaya çalışıyorum sadece. Sakin olun. Geldi bak. Hadi. Hadi yürü abi binaya. Allah. Allah. Kurtardım mı seni? Evet, kurtardım. Arkadaşlar Polise ezdi, kaçıyor bir de, gel lan buraya. Polise ezip kaçmak var mı lan? Gel gel, sen öldün abi. Sen öldün abi. Bak bak, arabadan indi, kaçmaya çalışıyor. Öldürecekler. Aa, öldürdüler. Adamı öldürdüler lan, adamı ezdi diye. Neyse arkadaşlar, şuna bir ders verelim o zaman. O benim de ama sen kaşındın. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim arkadaşlar. Flash modu böyle cidden çok güzel, çok çok manyak şeyler yapabiliyorsunuz bu modda. Başka da diyebileceğim bir şey yok. Beş teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.